Şimdi kitapta bu biraz önce programın başında dedim ya, yedi konu var Türkiye'nin ana sorun alanı olarak belirlenen. Bunlardan bir tanesi de barınma sorunu. Şimdi e, insanlara tabii barınma sorunu deyince herkes şunu soruyor. Ya Türkiye'nin nasıl barınma sorunu olur? Dağa taşa inşaat yaptık.
Hakikaten.
Her taraf inşaat. Türkiye ekonomisinin temeline, merkezine inşaat sektörünü koyduk. Yani böyle bir ülkede barınma krizi olmaması lazım. Nasıl oluyor?
Yani çok ilginç. Ben de şaşırdım açıkçası. Yani bu kitabı yazarken benim şaşırdığım alanlardan bir tanesi oldu. Ee, mesela ilk defa yüzde altmışın altına düşmüş durumda ev sahibi olma oranı. Çok ilginç. Türkiye'de biliyorsun ev sahibi olmak kutsal yani. Herkesin evi vardır yani, öyle biliriz. Ama o oran bile azalıyor. Nasıl oluyor? Çünkü üretilen evle tüketilen ev diyelim birbiriyle özdeş değil. Yani arz talep dengesinde bir bozukluk var. Öncelikle arz, yani Türkiye, yani ihtiyaç olanlar var bir tarafta, talep ediyorlar, ev talep ediyorlar.
O ne demek hocam? Yani tüketilen ev.
Bir tarafta ev, ev üreten müteahhitler var.
Tamam.
Ee, son yıllarda yani bazı seneler iki yüz elli bin açık var. Yetmiyor yani.
Üretim alanında.
Evet evet yetmiyor yani.
Yani
Arz az. Fakat bu sorunun küçük bir parçası. Asıl neden arz edilen, yani üretilen evlerin önemli bir kısmı lüks evler. Talep edilen evlerde yoksulların, dar gelirlerin, sabit gelirlerin talebi. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani mesela TOKİ'nin ürettiği evlere baktım. Emlak Bank'ın ürettiği evlere bakın.
emlak konut.
Emlak Konut'un pardon. Ürettiği evlere bakın. Yoksullara, sabit gelirlere, dar gelirlere verilen oran o kadar düşük ki yani yüzde yedi, yüzde on, en iyi iyimser hesapla yüzde on dörde geliyor. Herkes varlıklı kesim ev üretiyor. Varlıklı kesim evi alıyor, ne yapıyor? Rant için bekletiyor. Kiraya da vermiyor. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Dolayısıyla boş evler bir tarafta duruyor. Kira sıkıntısı yaşanıyor ondan dolayı. Kiracılar ev bulamıyor. Öbür taraftan da ev talebi olan dar gelirler, sabit gelirler, yoksullar ev bulamıyor.
Şunu diyorsunuz yani Türkiye'deki inşaat sektörünün ürettiği ürün dar gelirliye gitmiyor.
Gitmiyor. Onlar da haklı. Onlar da parayı kazanacağı yere gidiyor.
Bu arada tabii çatır çatır para kazanıyorlar yani.
Tabii, tabii, tabii. Ee, bu bir boyutu. Öbür boyutu da tabii planlamaya geliyor. Yani, yani Türkiye'nin, yani Türkiye büyük bir göç dalgasıyla boğuştu uzunca bir süredir ve bunu bir türlü başaramadı. Yani Türkiye'nin en büyük göçü, ben kendimden örnek vereyim. Benim mezun olduğum ilkokul, ben mezun oldum. İlkokuldan çıktım, üniversiteyi bitirdiğimde bizim köydeki okul kapanmıştı. Ben okurken yüz otuz öğrenci vardı. Bu şu demek, yüz otuz tane hane <laughs> ya da yüz tane hane yirmi yıl gibi bir sürede bir kuşak içerisinde köyden şehire gitti. Türkiye bu geçişi bin dokuz yüz seksenlerde, yani yetmişlerden doksanlara kadar süren süreç diyelim, geçişi planlayamadı. Ne oldu? Herkes İstanbul'a yığıldı, İzmir'e yığıldı. İstanbul'da, İzmir'de evler olmayınca ne yaptı? Köylüler geldiler. En iyi bildikleri şeyleri yaptılar. İmece usulü gecekonduları kurdular. Bizim Türkiye'deki e, kentleşmenin plansız olmasının sonucunu yaşıyoruz. Yani planlı olsaydı bu işler böyle olmazdı. Şimdi geldiğimiz noktada ne oldu? Geçmişte bakın, TOKİ olsun, Emlak Konut olsun. Emlak Konut'un ilk ismi ne biliyor musun? Ben de yeni öğrendim. Ta Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda kimsesiz emlak ve kimsesizler, bak e, tam bakıp söylemem lazım.
Lütfen lütfen.
Kimsesizler, yani kimsesizin kimsesizi diyoruz ya, Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir diye. Yetimler için kurulan bir, bir e, banka aslında, fon. Şimdi geldiğimiz noktada Emlak Bank, Emlak Bank diyorum tabii ben, kuşağım konut.
Emlak konut.
Kime konut yapıyor? Varlıklı kesime konut yapıyor. Büyük oranda. Böyle olunca da Türkiye'de önümüzdeki dönemde giderek artacak bir şekilde ciddi bir kriz var. Her sene beş yüz bin, beş yüz bin kişi evleniyor ama başka bir boyutu da var.
Hocam
Bu kriz nereden çıktı diye. Türkiye'de boşanma oranı acayip şekilde artıyor. Her sene yüz elli bin tane boşanmadan dolayı ev talebi var. yüz elli bin. Bu şimdi on yıl önce yoktu. Önümüzdeki on yılda bu sayı artacak. Bütün dünyadaki trendler böyle çünkü eğitim seviyesi arttıkça insanların boşanma oranı artıyor. Dolayısıyla bir taraftan bu var. Yani tek tek sayarsak. Nüfus genç, her sene beş yüz bin yeni evlilik geliyor. yüz elli bin tane boşanmadan gelen ev talebi var. Bir üçüncüsü ne biliyor musun? Ö S Y M'de barajı indirince ne oldu?
herkes üniversiteli oldu.
Herkes üniversite oldu. Üniversite olunca üniversitelerin önünde yığılma oldu.
Başka şehir.
Başka şehirlere gitti. Bunların da ev ihtiyacı var. Bu da planlanmadı.
Or
Planlama bunun için önemli. Yani bunu önceden planlasan bunları yapabilirsin.
Orada şöyle bir veri var. Şimdi onu söyleyeceğim de size bir buradan e, Twitter'dan biri diyor ki Selçuk Şirin o kadar uzak ki ülkemizin gerçeğine, e, ya art niyetli ya da ülkeye yabancı kalmış diyor. Siz sizin ülke gerçeğinizi buraya yazarsanız hocaya sorayım. Bakalım hanginizin gerçeği gerçek. E, tabii sizi şey zannediyorlar.
Şimdi sen New York dedin ya, onun için onlar diyor ki hoca niye?
New York'ta şey <laughs> yani böyle New Yorklu zannediyorlar. Lütfen e, Anadolu Aslanı bir de ismi. E, yazarsanız vallahi sizin kendi gerçeğinizi buradan hocaya söyleyelim. Yüzüne diyelim ki gerçeği bu. Ne diyorsunuz diye sorunuzu da sormuş olalım. Böyle atıp tutarak olmasın. E, yakın bir gelecekte ya adalet ya sefaletteki e, bir yer bu. E, Türkiye'de nüfusun yarısı kendi evinde oturmuyor olacak diyorsunuz.
Evet. Yani şu anda yüzde elli altı falan zaten. Yani. Yani e, bu çok ciddi bir sorun çünkü bizde oturan, şu anda oturan ama azalıyor yani.
Yüzde elli altı kendi evinde oturan mı oturmuyor mu?
E, trend negatif. E, pek çok insan dar gelirli, sabit gelirli, asgari ücretli insanın ev sahibi olması olasılığı yok. Yani sıkıntı şu, şimdi e, dar gelirler için ev üretiliyor ama işte atıyorum taşrada, kenar e, yani İstanbul dışında üretiliyor. Ev talebinin en yüksek olduğu yer neresi biliyor musun? İstanbul, Antalya, Bodrum ve e, Marmaris.
Şimdi İstanbul, Antalya, Bodrum, Marmaris'te ne var? Yabancılar var. Yabancıların parası var. Yabancıların parası olunca müteahhitler de onlara ev yapıyor doğal olarak. Yerliler bu arada tabii pazarın dışında kalıyor.
Ee, diyorsunuz ki bu Türkiye'de nüfusun yarısının kendi evinde oturmayacak olması tarihimizde daha evvel görmediğimiz bir durum. Bununla ilgili bir de öneriniz var. Diyorsunuz ki istihdam alanlarını değiştirmemiz lazım. Ve Kırklareli Bursa arasındaki hilal dışındaki kalan alanlara yönlendirmemiz gerek insanları, yani istihdamı, özür dilerim. Zira bu bölge Türkiye'nin en verimli topraklarına sahip coğrafyası.
Tabii. Yani tarım, tarımda, kaliteli tarım için de gerekli. Ya biraz önce mesela bu güneş enerjisini konuşuyorduk ya. Güneş enerjisi istihdam kaynağı. Ve güneş enerjisinin güzel tarafı ne biliyor musun? Türkiye haritasında daha ziyade güneyde ve doğuda daha çok güneş var Türkiye'de. Rüzgar için de biraz benzer taşrada. Dolayısıyla Türkiye mesela linyit e, santralleri açacağına güneş enerjisine yatırım yapsa ya da bunu öncelik yapsa hem istihdamı İstanbul'dan kenar taraflara çekmiş olacak, doğuya ve güneye, hem de e, geleceği için enerji kaynağını çoğaltmış olacak yani.
Ama hocam bu da çok gerçekçi mi bilmiyorum. Yani şu anda İstanbul'da yaşamış, yetişmiş bir genç insana, işte yirmili yaşlarında bir insana. Şimdi hiçbir ili şey yapmak istemiyorum ama hani hadi git bizim memleketi söyleyin de bizi, bizim bizi linç etsinler yani.
Ardahan diyelim hadi. Aynen.
Hadi git Kars'a, orada tarım yap, hayvancılıkla uğraş. E, artık orada yaşa desen.
Şimdi bak bu
İki yer arasındaki uçurum yirmi yaşında bir insanı tatmin edecek bir durum.
şimdi e, burada aslında biz kendi kuşağımızın önyargısını paylaşıyoruz şu anda. Senin sorunda da o var, bende de var o. Bizim zamanımızda Kars'ta yaşamak zordu. Çünkü İstanbul'da her şey vardı, Kars'ta hiçbir şey yoktu. Şimdi artık öyle bir dünya yok. Şu an Kars'ta burada olan her şey var. Benim Kars'ta bir arkadaşım var, doktor, bizi izliyor şimdi. Şimdi Kars'taki doktor arkadaşım hafta sonları gidiyor bir köye, orada ata biniyor. O köyde at çiftliği var. Gidiyorsunuz, eğitim alıyorsunuz. İstanbul'da bunu yap, bir herhangi bir e, sabit gelirli yapamaz. Bu arkadaşımız yapıyor. Kars'ta gece saat on ikide açık gece kulüpleri var. Tamam mı? Kars'ta yapamayacağı, İstanbul'da yapamayacağınız her şey Kars'ta, Kars'ta var aslında.
Hocam ne yapıyorsunuz biz şey ya şimdi e, ne söylemeyeyim.
<laughs> Yani anladım.
Siz anladınız ama ne söylediğim. Kars demeyecektim de yani Orta Anadolu'da bazı illerde yemeğe gittiğinizde başımıza gelenleri biliyorsunuz.
<laughs> Anladım. Tamam, tamam. İşte biliyorum, evet.
Yani şu hani kendi şahsi yaşam tercihinize göre bir şey yiyip içmekten bahsediyorum.
İşte bunu
Bir şey reklamını yapmayayım ama onu bile bulmakta zorlandığınız restoranlar var.
anladım. İşte sistem sistem derken bunu kastediyorum. Şimdi siz atıyorum X ilinde işte yaşam tarzına müdahale ederseniz, şu olmasın bu olmasın derseniz orada istihdam da olmuyor. Çünkü o istihdamı yapacak çocuk Genç bir takım talepleri var kardeşim.
Tabii.
Amerika'nın başarı hikayesine bakarsanız Amerika'da bölgeler arasında fark yok. Gidin yani Boston'dan işte Los Angeles'ına, kenarlarda tabii bir yığılma var ama e, Research Triangle diye bir yer var. Dağın başında bir yer ama herkes orada çalışıyor. Niye? Çünkü özgürlük var ve talepler orada karşılanabiliyor. Sorunuza dönersek artık gençler, yirmi yaşındaki gençler internet olsun ve yaşam e, stilime müdahale olmasın kaydıyla Türkiye'nin her yerinde arzu ettiği yaşam tarzını kurabileceğini görürse gidebiliyor. Gider de. Eskisi gibi değil. Yani bizim zamanımızda hakikaten her şey büyük şehirde vardı. Şimdi öyle değil.
Ee, umarım öyledir hocam. <laughs>